Nejat?
Suna ne yapıyorsun? Her şey yolunda mı? Merak ettim.
Her şey çok iyi. Babam da iyi.
Sesin güzel geliyor zaten. Sevindim.
Kayra'dan haber var mı?
Kızımla dün gece konuştuk. Gülce ile Midilli'ye binmişler falan. Keyfi yerindeydi. Bir de seni çok özlemiş.
Ay ben de çok özledim balarımı.
Sen dışarıda mısın?
Evet, alışverişe çıktım.
Yardım lazım mı?
Ay yok ya, öyle akşam yemeğine bir şeyler alıyorum.
Tamam, bana ihtiyacın olursa, yani herhangi bir konuda hiç çekinme, ara, tamam mı?
Biliyorum, sağ ol.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz. Ay, Nejat arıyor, açmam lazım.
Ne çok arıyor senin şu patronun. Neyse ben şuradan ekmek alıp geleyim o zaman.
Tamam.
Tamam.
Alo?
Neredesin?
Yarım saat önce çarşıdaydım, hala çarşıdayım.
Hayır yani tam olarak neredesin? Yerini söyle bana.
Anlamadım.
Ya çarşıda neredesin Suna?
Ben bizim mahalledeki peynircinin köşesindeyim.
Bir saat 9 yönüne baksana.
Aa, ne yapıyorsun sen burada?
Aklım sende kaldı. Zaten işler yoğun değil. Serkan'a devrettim, geldim yardıma.
İyi yapmışsın.
Ya sana inanamıyorum. Bak kaç saattir çarşıda dolanıyorsun, hiçbir şey almadın mı daha?
Ha, o öyle değil aslında pek.
Sen yine ne alacağına karar veremedin değil mi? O zaman iyi ki geldim.
Selam.
Selam.
Ne haber Nejat?
İyi sağ ol sen.
Gayet iyi.
Ben sen teksindir, yardıma ihtiyacım vardır diye geldim ama senin bir yardımcın varmış. Bana ihtiyaç yok gibi Suna.
Ay.
Yani bence merak etmene gerek yok. Suna emin ellerde. Sen işine dön istersen, geç kalma.
Ama buraya kadar gelmişsin, gitme şimdi.
Siz her şeyi almışsınız gibi sanki.
Evet biz neredeyse her şeyi aldık aynen. Birazdan da eve kaçacaktık değil mi Suna?
Suna o zaman ben şirkete dönüyorum.
Ama boşuna gelmiş olacaksın.
Sunacığım biz de yavaştan gidelim mi? Hem biraz etrafı gezdirsin bana, olur mu?
Peki.
Aslında bu saatten sonra şirkete dönmek saçma olacak ya. Ben size takılayım bari.
Tamam, gel.
Tatlı yalanlarla başlar bütün bu hikaye, küçük bir melek çağrısı. Beyazlar içinde kimler kimlerle rastlaşır, oyunlar içinde sonlar hiç bilinmez ki ne ola.
Bilmem kimleyim, çünkü zor bir haldeyim. Bakma bana böyleyim. Bilmem kimleyim, çünkü zor bir haldeyim. Bakma bana böyleyim. Belki de sen özledimdin, bugüne kadar beklediğimdin. Sevdiğim sen, karşıma çıktın, kalbimi açtın. Bilmem sonu ne ola. Belki de sen özledimdin, bugüne kadar beklediğimdin. Sevdiğim sen, karşıma çıktın, kalbimi açtın. Bilmem sonu ne ola.
Hadi bırakın şu torbaları ya. Yoruldunuz. Ay. Ay. Ne ısmarlayayım size?
Ne alalım? Ya ben limonata alayım ya. Ha? Eski günlerdeki gibi.
Ay hep buraya gelir limonu da içerdik değil mi?
Aynen. Sonra da mahallenin çocukları yıldızların altında dilek tutardı. Sen en küçüğümüzdün. Ama en yaratıcımız da sendin.
Ne güzel günlerdi.
3 limonata alabilir miyiz?
Ya Nejat sen de kusura bakmıyorsun değil mi? Böyle biz yıllar sonra bir araya gelince bir anda geçmiş hakkındaki konuları da sen bilmeyince biraz sıkıldın herhalde.
Yo, hiç sıkılmadım. Doğru söylüyorsun. Ben Suna'nın geçmişini bilmiyorum ama şu anını çok iyi biliyorum. Suna hala çok yaratıcı ve hala şahane dilekler tutuyor.
Ya utandırmayın beni. Aa Nejat. Bu akşamki yemeğin asıl sebebi Enise teyzeyle babamın arasını yapmak.
Ciddi misiniz siz?
İkisi de yalnız sonuçta.
Evet, birbirlerine yoldaş olurlar diye düşündük. O yüzden onları yalnız bırakalım dedik.
Ha bu arada sonra gideceğimiz yeri buldum.
Gideceğimiz mekan?
Ya bizim şimdi onları yalnız bırakmamız gerekiyor ya. O sırada bak Edda diye bir yer var. Ben her İstanbul'a geldiğimde giderim, bayılacaksın, çok güzel bir yer. Oraya gideriz, ne dersin?
Yani aslında ablam kahvede, ben ona yardım etmeye gidecektim.
Rafet var orada, Rafet yardım eder. Hem kaç günlüğüne buradayım ki? Eski arkadaşını kırmazsın herhalde.
<laughs> Ama ayıp olmasın ablama ya.
Tamam ben ablanla konuşurum, oldu bu iş. Hiçbir şey olmaz, merak etme.
Tolgacığım sen Suna'nın derdini anlayamadın galiba. Belli ki ablasına yardım etmek istiyor. Sen böyle ısrar ettikçe zor durumda kaldı. Yapmasan mı acaba?
Acaba sen de bıraksan da o kendi adına mı konuşsa Nejat?
Seni kırmak istemiyor olabilir mi?
Şöyle yapalım o zaman. Ben biraz ablama yardım edeyim. Ondan sonrasında da belki biz seninle eğlenmeye gideriz.
Bence sorun çözüldü.
Evet.
Burası mı?
Ay, bir tık aşağısı sanki. Ha tam orası. Oh. Ay Kayra'yla jimnastik yaparken burktum herhalde. Çok acıyor.
Tamam ya, bir şey yok. Herhalde ısınmadan bir hareket yaptıysan incitmişsindir. Birkaç bilek hareketi var, ben onları sana gösteririm, yaparsın, hiçbir şeyin kalmaz.
Tamam.
Ya böyle spor yapmadan önce falan ısınmak lazım biliyor musun? İncinebiliyorsun.
Tolga gençliğinden beri sporcudur Nejat. Senin gibi. O da her sabah koşu yapar.
Koşu mu yapar? Koşu güzel Nejat. Yani koşu da faydalıdır tabii de. Şimdi spor başka bir şey yani, takım sporu.
Başka derken sen ne yapıyorsun?
Ben ne yapıyorum? Şöyle söyleyeyim. Ben 4 senedir harp okulunda takımdayım. Basket takımında. Ondan önce de 2 sene bölgesel oynadım lisede.
Ben de lisanslı basketbolcuyum.
Öyle mi? Biz de işte son 2 sene üst üste şampiyon olduk. O güzel oldu.
Güzel. Biz üç.
Ben de takımda double double yapan tek kişiydim.
Ben son şampiyonlukta iki double double bir triple double yaptım.
<laughs> Öyle mi?
Ne oldu, inanmadın mı?
Yo, inandım. Bence kesin doğru söylüyorsundur.
Canlı gör.
Nasıl?
Diyorum canlı gör, inanırsın. Akşam mekana gitmeden önce Sunay'la gelirsiniz. Teke tek kapışırız, ne dersin?
Ne?
Bana uyar.
Efendim ne? Saçmalamayın ya.
Yo, bir şey olmaz mı?
Yok yok, merak etme, zaten uzun sürmez.
Aynen. Nejat'ı yenerim. Sonra da birlikte eğlenmeye gideriz.
Eğlenceye üzgün gitme.
O zaman bir an önce eve mi gitsek? Kalkalım buradan artık ha?
Olur, gidelim Sunacığım.
Olur, gidelim Suna.
Ne oldu Suna?
Hande bizim eve gelmiş ya.
Sizin eve mi gelmiş? Niye?
Babama geçmiş olsun demeye gelmiş Rafet'le beraber. Nejat babama bir şeyler anlatırsa, babam öğrenirse ben biterim. Ya adam zaten hasta, bir şey yapmamız lazım. Bari ben gideyim, benden duysun.
Tamam, önce bir sakinleş.
Ha benim yüzümden hastalanırsa ne olacak ben düşünemiyorum bile ya.
Suna, ne oldu? Hande kim?
Tolga, bize biraz müsaade eder misin? Önce bir sakinleş, tamam mı? Bir sakin ol.
Nejat babam hastalanırsa bütün suç benim, öğrenirse bütün suç benim yani ben.
Tamam, tamam anlıyorum.
Uf.
Biliyorum, halledeceğiz ama. Lütfen derin bir nefes al.
Eve gidebilir miyiz ne olur?
Tamam, gidelim.
Hadi. Tolga kusura bakma, bizim gitmemiz lazım. Sonra konuşuruz. İnşallah babama bir şey söylememiştir.
Hadi gel. Sakin ol, tamam mı?
Kızım, Nejat Bey. Biraz önce Hande Hanım buradaydı, ortağınız. Yani 2 dakika önce gelseniz karşılaşacaktınız. Dur. Dur kızım.
Ay seni çok seviyorum baba.
Dur. Dur. Ben de seni çok seviyorum. Ne oldu? Bir dur kızım, ne oldu?
Ay seviyorum işte.
<laughs> Ben de seni, benim deli kızım, ben de seni. Dur. Hoş geldiniz Nejat Bey, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun. Gel bakayım, gel, gel. Gel buraya, gel bakayım. <laughs> İyiyim ben güzelim, iyiyim, merak etme.
Ev güzelmiş.
Sağ ol.
Yani her şey yolundadır diye tahmin ediyordum ama açıkçası bu kadarını da beklemiyordum.
Seni hayal kırıklığına uğrattığım için üzgünüm.
Yo, yanlış anlama. Herhalde ben daha sade bir yaşam tarzını tercih ettiğim için burası biraz abartı geldi diyeyim.
Yanlış anlaşılacak bir şey yok. Ben de sade yaşamayı seviyorum ama sadelik anlayışımız farklı biraz.
Herhalde öyledir deyip konuyu kapayalım istersen ha.
Bence de en iyisi kapatalım biz bu konuyu.
Aynen.
O zaman öyleyse içeri geçip oturalım mı artık? Hı?
Yo, bence oturmaya gerek yok. Hazır gelmişken bence hemen başlayalım. Zaten biz seninle buradan sonra bir yere gideceğiz değil mi Suna?
Hı hı.
Ne kadar çabuk o kadar iyi bence.
Bence biraz Suna'yı emrivaki yapıyorsun gibi geliyor ama yine de Suna'nın tercihi değil mi?
Hı.
Neyse sen üstünü değiştir başlayalım hemen.
Bana uyar.
Gel ben sana değiştireceğin yeri göstereyim.
Olur.
Kaç kaç?
Beraber. Ama bitmedi daha.
Tamam artık bitti. Ben sıkıldım. Bütün gün sizin maçınızı bekleyemem. Bitti. Nasıldı maç? Rakip güçlüydü galiba.
Fena değildi.
Bizim artık gitmemiz gerekiyor.
Nereye?
Bu Tolga'nın bahsettiği yeri söyledim ya sana. Akşam da geç döneceğiz. Enise teyzeyle babam evde. Sen de gel istersen.
Yok ya ben hiç gelmeyeyim. Rahatsız etmeyeyim şimdi sizi. Bakın keyfinize.
Yani rahatsız etmezdin ama sen bilirsin. Görüşürüz.
Suna. Ben şimdi Kayra ile görüntülü konuşacağım. Bizi birlikte görse iyi olurdu. 2 dakika konuşsak mı?
Olur tabii, konuşalım. Ama Tolga bahçede, biz odaya çıkalım istersen duymasın.
Tamam.
Hadi.
Balım iyi misin? Kamp güzel geçiyor mu bakayım?
Ay çok güzel geçiyor ama sizi çok özledim.
Biz de seni çok özledik fıstıkım.
Burnumuzda tutuyorsun.
Saniye teyzenin babası iyi mi anneciğim?
Çok iyi bir tanem, merak etme. Hatta sana çok teşekkür etti bana izin verdiğin için.
Bir şey değil, ben de kampa gelmiş oldum.
Sana gezme tozma olsun zaten değil mi?
Baba bak burada ne çalıyoruz.
Suna.
Suna!
Beğendiniz mi?
Bayıldık. Çok iyiydin.
O zaman bir alkışlayın. Ben artık armonika sanatçısı oldum.
Bravo.
Bravo Kayra, bravo. Sen en büyük armonika sanatçısın.
Balım bak orada arkadaşlarının kafasını şişirme. Burada çalarsın bol bol, tamam mı?
Ama baba sen de müzikten hiç anlamıyorsun. Anne sen armonika çalmasını biliyor musun?
<laughs> Bilmiyorum bir tanem ama öğreniriz istersen.
Annenin on parmağında o marifet balım biliyorsun. Onu da öğrenir, merak etme.
Balarım, benim Saniye teyzenin yanına gitmem lazım ama seni çok özledim. Onu unutma, tamam mı?
Ben de seni.
Bir saniye. Beni özlemedin mi?
Seni de özledim.
Oy yavrum benim. Ben de seni çok özledim. Biz de sana böyle sımsıkı sarılıyoruz. Kocaman öpüyoruz seni, tamam mı?
Tamam. Bye.
Artık çok geç oldu, benim gitmem lazım. Ayıp oldu.
Tamam.
Ne oluyor burada? O çocuk sana neden anne dedi?
Babama söyleme lütfen.
Yo, ben sadece anlamaya çalışıyorum.
Suna'yı sıkıştırma. Ben sana her şeyi anlatacağım.
Sen ne yapıyorsun ya? Niye sevgili olduğumuzu söylüyorsun?
Ya bu Hande babanla konuşmaya giden değil mi? Hani her şeyi öğrenecek diye korktum.
Evet de.
Tamam işte o öğrenmesin diye yaptım.
Ben senin kendini bu duruma sokmanı istemezdim.
Ben sana her konuda yardımcı olacağım dedim mi? Dedim, değil mi? Tamam.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Hadi veda edip çıkalım biz de, olur mu?
Olur. Biz çıkıyoruz.
Ben geldim diye gitmiyorsunuzdur umarım.
Yok canım, başka programımız var.
Özel bir gece mi? Nereye?
Yok.
Edda diye bir yer var. Oraya gideceğiz.
Ha, orayı biliyorum, çok severim. Nejat, aslında biz de onlara katılsak mı? Yani özel bir gece değil dediniz diye diyorum. Nejat'ı bilmem ama ben katılmayı çok isterim.
Yani benim için bir sakıncası yok.
Yani düşününce aslında mantıklı. İyi fikir Hande. Zaten Kayra da yok. Evde tek başıma sıkılırım ben. Hadi gidelim.
Hadi gidelim o zaman. O zaman Aylin ve Tolga'ya. Tolga, anlatsana Aylin'le nasıl tanıştınız?
Ha. Biz Aylin'le çocukluk arkadaşıyız. O ufakken benim hep peşimde koşardı. 13-14 yaşlarındayız o zamanlar. Sonra bir gün bir çocuk geldi mahalleden. Dedi ki Aylin sana aşık olmuş Tolga abi. Tabii güldük geçtik biz yani. Çok küçüğüz. Aramızda yaş farkı da var. Zaten bambaşka dünyaların insanlarıydık o zamanlar. Aylin benim için hep sevimli komşu kızıydı.
Sonra ne oldu peki?
Askeri okula gittim. Yıllar geçti. Sonra bir döndüm. Bizim sevimli komşu kızı muhteşem bir genç kadına dönüşmüş.
Vay. Peki ya sen Aylin?
Ben de tabii, yoksa niye burada olsun değil mi?
Ondan sonra işte bu evlilik meselesi girdi aramıza. Ama şimdi karşımda bir fırsat var. Ve ben açıkçası bu fırsatı kaçırmak istemiyorum.
Kayra için birlikte görünmek zorundalar. Bu seni hiç rahatsız etmiyor mu sonuçta? Nejat Aylin'in eski eşi.
Yo, bence Nejat'la ilgili bir problem yok. Sonuçta eskide kalmış bir mesele. İkimizin arasında bir sorun olacağını düşünmüyorum Aylin'ciğim. Öyle değil mi?
Ben bile babaya gideyim.
Beraber gidelim canım.
Gel anne.
Nejat. Nejat dur, ne yapıyorsun dedim ya. Seninle konuşuyorum.
Bir şey yok Suna. Rahat bırakır mısın beni?
Ay iyi misin? Ne oluyor?
Bir şey olduğu yok. Rahat bırakır mısın beni?
Ay bana neden kızıyorsun? Ben anlamıyorum ki. Ne oldu orada?
Suna bir şey yok dedim ya. Sen erkek arkadaşının yanına gitsene.
Ne erkek arkadaş, ne diyorsun ya?
Ya bırak. Adam bütün gün ellerini üzerinden çekmedi.
Hay senin Tolga'yla ne derdin var ben anlamadım ki. Çocuk sadece bize yardım etmeye çalışıyor.
Tabii tabii. Adam yardım etme bahanesiyle sana yaklaştı. İşin ilginci ne biliyor musun? Sen de halinden gayet memnunsun.
Ay memnunsam memnunum. Sana ne bundan ya? Seni niye ilgilendiriyor ki?
Beni hiç ilgilendirmiyor biliyor musun?
E o zaman Hande senin etrafında dönüp dolanıyor sürekli.
Ya Hande'yle ne alakası var? İki olayı birbirine karıştırma.
Nedenmiş?
Çünkü Hande benim arkadaşım. Adam yıllar sonra karşına çıkmış, ilk günden birbirinizin içine düşecek hale geldiniz.
Asıl Tolga benim arkadaşım. Hatırlarsan Hande senden sevgilin olmak için cevap bekliyor.
En azından ben Hande'ye umut vermiyorum değil mi? Tek istediğim kırmadan, dökmeden, kaybetmeden reddedebilmek. Neyse ya ben tartışmayacağım seninle.
Suna, seni arıyorum, iyi misin?
İyi miyim? Gidelim mi? Sağ ol.
Tamam, bir çorbacı var, oraya gidelim istersen.
Olur olur, her yere gidebiliriz. Nejat? Ne işin var senin burada?
Seni bekliyorum Suna.
Ya tamam babam seni seviyor da böyle bahçenin ortasında oturduğunu görürse... Sen niye beni bekliyorsun?
Bu gece de ben biraz sarhoşum.
O belli.
Bak eğer birine kitap hediye edeceksen hak eden birine et bence.
Anlamadım.
Tolga'dan bahsediyorum. Sen adama kitap vermişsin. Hatta şiiri de işaretlemişsin.
Evet.
Adamın şiirle uzaktan yakından ilgisi yok.
Sen buraya Tolga'yı kötülemeye mi geldin?
Hayır Suna.
Niye geldin o zaman?
Sen haklıydın. Senin hayatına müdahale etmemeliydim. Barda sana çıkışmamam gerekiyordu. Kusura bakma.
Özrün kabul edildi. Teşekkür ederim. İyi geceler.
Seni bir yaz gününe benzetmek mi ne gezer? Çok daha güzelsin sen. Çok daha cana yakın. Taze tomurcukları sert rüzgarlar örseler. Kısacıktır süresi yeryüzünde bir yazın. Işıldar göğün gözü yakacak kadar sıcak ve sık sık kararır da yaldız düşer yüzünden. Her güzel güzellikten er geç yoksun kalacak. Kader ya da varlığın bozulması yüzünden. Ama hiç solmayacak sendeki ölümsüz yaz.
Güzelliğin gitmez ki, asla olmaz ki orada. Gölgesindesin diye ecel caka satamaz. Sen çağları aşarken bu ölmez satırlarda, insanlar nefes alsın, gözler görsün el verir. Yaşadıkça şiirim sana da hayat verir. 18. sone. Buydu değil mi Suna? İyi geceler.